Kuzenim Eymen ve kardeşim Mert'le blendır challenge.
Bu tahmin oyunu.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Mert?
Hayır. Hayır.
Mert?
Hayır. Şalgama benziyor.
Evet mi hayır mı?
Evet. Hayır.
Biraz evet de. Evet mi hayır mı?
Hayır. Evet.
Evet mi hayır mı?
Evet. Evet. Anne ya sıvı şeyler var. Ne, ne, ni, niye?
Evet mi hayır mı?
Hayır. Hayır. Koku geldi. Ko- kokunun ne kokusu olduğunu anladım ama söylemeyeceğim.
Evet mi hayır mı?
Hayır, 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 bunu asla hayır. Hayır, hayır.
Hani evet mi hayır mı?
Hayır.
Mert?
Evet, çok güzel bir şey koktum. Biliyorum.
Karıştırmaya geçiyoruz. Eymen'inkini karıştırıyoruz. Döküyoruz. Mert'inkini şimdi yapıyoruz.
Hepsini bitireceğiz mi?
Mert'inkini acı biber.
Bir yudum içsek olur mu?
İçiyorlar. İç Mert.
İç.
Evet, ilk Mert'sin. İç hadi. İç hadi.
İçmedin, değdirdin.
İç, iç.
Güzel.
Tamam sen de iç. Güzel.